Ovada seçkin süvarilerden oluşan 2000 kişi bize doğru ilerliyordu cümlesindeki altı çizili sözcüklerde sırasıyla hangi ses olayları vardır? Bakalım. Seçgin olması gerekirken bakın buradaki gin eki kin olmuş. Yani ünsüz benzeşmesi var. Dolayısıyla ünsüz benzeşmesine tik atacağım. Diğerlerini eledim. Sırasıyla soruyor bana çünkü. Bir de ilerliyordu olması gerekirken E daralarak i'ye dönüşmüş, ilerliyordu olmuş. Yani ünlü daralması var burada. Dolayısıyla ikincisi de ünlü daralması olacak. O zaman cevabımız C, ünsüz benzeşmesi ve ünlü daralması arkadaşlar. Bu şiirin kaçıncı dizesinde ünsüz benzeşmesine uğramış bir sözcük vardır? Bakalım. Üstümüze gece gündüz kol geren, bize güzel iyi günler gösteren, Türk iline yeni baştan can veren kimdir diye sorarlarsa Atatürk dedi. Bakın baş ve yani baş sözcüğü ve dan eki var burada. Baş, dan olması gerekirken ne olmuş? D, T'ye dönüşmüş, baştan olmuş. Yani ünsüz benzeşmesine uğramış baştan sözcüğü. Bu da kaçıncı dizede? Üçüncü dizede. O zaman cevabım C şıkkı arkadaşlar. Romanın uzunluğu hikayeyle kıyaslanamayacak ölçüde fazladır dedi. Cümlesindeki altı çizili sözcükte meydana gelen ses olayının benzeri aşağıdakilerden hangisinde vardır? Bakın uzunluk U olacağı yerde K yumuşak G'ye dönüşmüş. Yani ünsüz yumuşaması olacak. Bakalım hangisinde ünsüz yumuşaması var? A. Ne oldum dememeli hiçbir zaman. Burada ünsüz yumuşaması göremedim. B. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Burada da göremiyorum ünsüz yumuşamasını. C. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Bakın ağaç A olması gerekirken buradaki Ç C'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması var. 1. Oğlak sözcüğündeki K yumuşak G'ye dönüşmüş. Oğlağı sözcüğündeki ünsüz yumuşaması var. Aradığım cevap C. Bakalım D'ye de. D. Kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan demiş. Burada da herhangi bir şekilde ünsüz yumuşaması söz konusu değil. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevabımız Ceyhan. Bu tabloda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması diyor. Ünsüz benzeşmesi, ünlü daralması. Ünsüz yumuşaması gözlüğün, bacağın, bakın K'ler yumuşak G olmuş. A şıkkına baktığımda A'da yapayalnız demiş. Ünlü türemesi var. Eledim. B'de ağaçtan demiş. Bakın ağaçdan olması gerekirken ağaçtan olmuş. Ünsüz sertleşmesi yani benzeşmesi var. Eledim.
C'de çocuk A olması gerekirken K yumuşak G'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması var. Artı koydum. Kalesi derken herhangi bir ses olayı yok. Sadece yardımcı ünsüz var. Bunu da eledim. Ünsüz benzeşmesi diyor ikincide. Dolaptan kitapta diyor. Bakın C şıkkında geçitten olması gerekirken D T'ye dönüşerek ünsüz benzeşmesi olmuş. Artı koyuyorum yine buna. Ünlü daralması demişti burada. İstiyorum, bakmıyorum demiş. C şıkkının sonuncu sözcüğü gözlüyorum. Gözlemek fiili gözlüyorum şeklinde yazılamayacağı için E, Ü'ye dönüşmüş ve ünlü daralması olmuş. Buna da artı koydum. Cevabım C arkadaşlar. İki heceli bazı sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında ikinci hecelerindeki dar ünlüler I, I, U, Ü düşer. Yani akıl, aklı gibi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesinin örneği yoktur? Bakalım. A. Kuşların beyni küçük olurmuş. Bakın beyin sözcüğündeki i düşmüş, beyni olmuş. Burada var. A'yı eledim. B. Bizim fikrimizi almadan araba almaya gitmiş. Bizim fikrimizi, yani fikir sözcüğündeki i düşmüş, fikrimizi olmuş. Burada ünlü düşmesi var. Eledim. C'ye baktım. Bu şehri terk edemeyecek kadar çok seviyordu. Burada şehir sözcüğündeki i düşmüş, yani ünlü düşmesi söz konusu. Bunu da eledim. D'ye bakıyorum. Geçirdiği kazada elinden yara almış. Burada ünlü düşmesine rastlamadım. Dolayısıyla ünlü düşmesinin örneği D şıkkında yoktur. Cevabımız Denizli. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır dedi. Bakalım. A. Ünsüz yumuşaması. B. Ünlü düşmesi. C. Ünsüz benzeşmesi. D. Ünlü daralması. Bakalım. Sen petekte bir gömeç bal gibisin. Renksin yazdan, kıştan, tazeliksin bahardan. Yapraklarda dolaşan serin bir rüzgarsın ki her gün eser durursun hafızamdan. Bakın petek T derken, kıştan derken ne var arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi var. Bakın petek D olması gerekirken, kıştan olması gerekirken D'ler hep T'ye dönüşmüş, yani sertleşmiş, benzeşmiş. O zaman hangisi vardır? Ünsüz benzeşmesi, cevap Ceyhan. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ünsüz benzeşmesi vardır dedi. Bakalım. A. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi dedi. Burada alnımdan derken ünlü düşmesi var ama ünsüz benzeşmesi herhangi bir yerde yok. A'yı eledim. B. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Bakın devrin derken yine ünlü düşmesi var. Ayrıca battığı demek yerine battığı demiş. Yani D T'ye dönüşmüş. Yani ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi, cevap B.
C'ye bakalım. Sen bizim köyleri görmedin ki hiç. Yolları toz, çamur, evleri kerpiç. Burada yok. Gitti. D. Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilkbahar gibi. Burada da arkadaşlar ünsüz benzeşmesi yok. Eledim. Cevap Bursa şıkkımız. Aşağıdaki kitap adlarında geçen altı çizili sözcüklerin hangisinde diğerlerinden farklı bir ses olayı görülür, görülüyor demiş. Bakalım. A'da ateşten sözcüğünün altını çizmiş. Bakın ateşten demek yerine ateşten demiş. Yani ünsüz benzeşmesi var. B'ye baktım. Şehrin, bakın şehir sözcüğüne ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. İn, buradaki i harfi düşmüş. Yani burada ünlü düşmesi var. Diğer adı hece düşmesidir. C'ye baktım. Çocuk tur demiş. Bakın çocuk dur demesi gerekirken dur eki tur olmuş. Yani A şıkkında olduğu gibi ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi. Sokaktaki adam demiş D'de. Sokaktaki sözcüğünün altı çizilmiş. Sokaktaki demesi gerekirken DT'ye dönüşmüş. Yine ünsüz benzeşmesi vardır. Adana, Ceyhan ve Denizli'de ünsüz benzeşmesi varken B şıkkında ünlü düşmesi vardır. Farklı olanı, yani farklı bir ses olayı hangisinde vardır demişti. Bursa'da ünlü düşmesiyle farklı bir ses olayı görülür arkadaşlar. Cevap B.